Evet, A B S'nin gülü. Şimdi geldim. Şimdi Mustafa Kemal Paşa'mla alakalı birkaç özel bilgi vereyim sana. Burayı mülakatlarda soruyorlar. Bilgi yarışmalarında soruyorlar. Kim bir milyon ister ne bilen ne ister de soruyorlar. Tamam, bir de genel kültür olsun. Mustafa Kemal'in bir o askerlik hayatı biraz oradan bir de değişik bilgilerden size bahsedeyim. Bununla alakalı bir görselim var. Geldim dijitalimin önüne. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bak. Yukarı banttan bilgiler vereceğim. Özellikle mesela tamam mı? M S'ye girecek arkadaşlar. Tamam mı? Sizlere bunlar mülakatlarda soruyor. Mesela Mustafa Kemal'in atının adı ne diye soruyor. Mustafa Kemal'in atının adı Sakarya'dır. Tamam. Hatta Mustafa Kemal Sakarya Savaşı'nda Sakarya isimli atından düştü ve kaburgalarını kırdı. Gazi ünvanı aldı. Beraberinde köpeğinin adı Fox'tur. Bak X'le değil, K S ile değil mi? Şu soru Mustafa Kemal'in atı ve köpeğinin adı nedir diye kim bir milyon olmak ister de son sorulardan birisiydi. Bu yazıp Google'dan bakabilirsiniz. Tamam. Artı askeriyenin kara, hava, deniz değil mi? Artı M S Ü bunların mülakat sorularından biridir. Bilin. Şimdi atı dedik. Sonra yatı, Mustafa Kemal'in yatına Cumhurbaşkanlığı zamanında Savarona yatı denilen bir yatı var. Bak bilgi yarışmalarında gelir karşınıza değil mi? Hanımı gidiyoruz ga atı hanımı gidiyoruz. Hanımı Latife Hanım'dır ama Mustafa Kemal'in kurban olduğumun yüzü gülmemiş. Bundan dolayı işte Genelkurmay'ın yayınladığı da bir kitap vardı bununla alakalı. Bir Fikriye Hanım var, bir Latife Hanım var ama var birkaç birlikteliği de Latife Hanım'la evleniyor Mustafa Kemal. Çok değil, on üç on beş ay gibi kısa bir evliliği oluyor Cumhuriyet'in başında. Tamam, örnek olmak amaçlı, sonrasında olmayınca da ayrılıyor. Filmlerini, fırıldaklarını falan yaptılar. Tamam ama şimdi desem ki kız hadi gıybet time gel desem uçar gelirsin değil mi? Ee, var bir tane daha var. Kim var? Bak şurada. Mustafa Kemal'in Yeniçeri kıyafetli bir resmi var. Mustafa Kemal Bulgaristan'da Sofya Ateşe Militeri iken, tamam, orada işte Birinci Dünya Savaşı'ndan önceki görevi o. Sordular bunda. Tamam. Orada görevdeyken Bulgaristan'da Sofya'da askeri büyükelçi iken bir maskeli baloya katılıyor. Kimle? Kimle? İşte Maria diyordum ben, Dimitrina'ymış galiba ya da Maria Dimitrina, neyse iki üç ismim varsa ne varsa Bulgar elçiliğinde çalışan bir generalin kızı ile, tamam mı? Hatta Nutuk'ta da bahsediyor. Gönlümün yarısı Sofya'da kaldı diyor. Kim var orada? Hmm, değil mi? Kurban olduğumun ya. O dönem Instagram vardı da biz mi kullanmadık? Kurban olduğumun yani hani. E, şimdi bilin hanımı Latife Hanım, ondan çocuğu olmuyor ama Mustafa Kemal ilerleyen süreçte evlatlıklar ediniyor ki zaten inkılapların içinde Mustafa Kemal'le alakalı orada şeylerden daha çok bahsedeceğim. İşte hayatını etki eden yazarlar, Ziya Gökalp'ler, Namık Kemaller, değil mi? Tarih öğretmenleri falan hepsinden ilerleyen süreçte bahsedivereceğim. Burada oteli Pera Palas, bunlar güncel olduğu için veriyorum. Hatta bunun da dizisini çektiler. Sadece vallahi o dizide Mustafa gitme dediği sahne orası güzeldi. Geriye kalanını ben zaten ileriye sararak izledim, geçtim. Ha, otel Mustafa Kemal'in oteli değil. Tamam mı? Gittiğinizde Beyoğlu, Pera. Orada Mustafa Kemal on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde İstanbul'a geldiğinde bir müddet bu otelde kalıyor. Tamam mı? İşte e, hatta o otelin yüz bir nolu odası ömür boyu Mustafa Kemal'e rezervedir. Tamam. Genel kültür olsun. Giderseniz Beyoğlu'ndan o aşağılardan indiğinizde oteli görürsünüz. Zaten müze olarak kullanılıyor. Vapuru da Bandırma vapuru. Bu vapurlar nereye çıktı? Samsun'a gitti. Yanında da kim var? Rauflar var. Tamam. Ha, bunu da vakti gelecek. Samsun'a çıkışı zaten anlatıvereceğim. Bak atı, yatı, katı, hanımı, köpeği, vapuru her şeyinden bahsetmişim değil mi? Şimdi Mustafa Kemal'im o dur önce şuraya halledelim. Tamam mı? Önce bir şey aa aa beyin istiyor, dil çaresiz kalıyor. Kurban olduğum. Aha. Öğrenim hayatı da. Bu da mesela sekizinci sınıfın konusudur değil mi? sekizinci sınıf biraderinizi, yeğeninizi bir çağırın. Vallahi var gömersiniz ha. Tamam. Önce Mustafa Kemal mahalle mektebine bir gidiyor. Niye? Çünkü annesi birazcık daha işte gelenekçi, şeyci değil mi? Onlar istiyor. Baba tarafı birazcık daha ilerici, şeyci değil mi? Önce mahalle mektebine gidiyor. Sonra daha modern olan okul nereye gidiyor? Şemsi Efendi Okulu'na gönderiliyor. Tamam. Sonrasında oradan babası işte gümrük muhafazada memur. Tamam mı? Annesi istiyor ki bu da oğlan da babası gibi memur olsun. Devlet Aliye'ye memur olsun diyor. Ama işte mülkiye rüştiyesine yani mülkiye, memuriyet değil mi? Oraya gitsin istiyor fakat Mustafa Kemal Paşa'mın gözü orada değil. O nereyi istiyor? O askeriyeyi istiyor. Tam da Mustafa Kemal doğduğunda bak bunu da bir kişi sorular. Değil mi? Mustafa Kemal bin sekiz yüz seksen bir doğumlu. E padişah kim? İkinci Abdülhamit tahta. İstibdat devrinde doğuyor Mustafa Kemal. Anladın? Onun doğduğunda o bin sekiz yüz seksen birde padişah kim? Padişah ikinci Abdülhamit'tir. Ve Mustafa Kemal'in çocukluğu hep o isyanlar, olaylar, istibdat, baskı, sansür bunların olduğu dönemler. Sağına bakıyor Yunan isyan etmiş, soluna bakıyor Bulgar isyan etmiş. Öbür tarafta Arnavutlar şey çıkarıyor, öbür tarafta Makedonya. Her yerde ne var? Her yerde olay var değil mi? Mustafa Kemal üniformalıları gördükçe içinin yağları gidiyor böyle. Paşam ya diyor onu ben de giymeliyim ya diye oradan gidiyor nereye? Selanik Askeri Rüştiyesi'ne. Bak bunlar mektep, bunlar ilkokul. Doğru mu? İlkokul. Rüştiyeler ne? Ortaokul. Buraya gidiyor. Ortaokula. Önce mülkiye başlıyor, sonra şeye gidiyor. Askeri rüştiyeye gidiyor. Tamam. Burada da işte ona Mustafa adı falan veriliyor. Değil mi? Zaten ismi şey, o yüzden Mustafa diyorum. E, diyor ki e, öğretmeni sen de Mustafa, ben de Mustafa, senin adın Kemal olsun diyor. Bak bunlar hep şeyler, bildiğiniz şeyler diye es geçiyorum, tamam mı? Sonra Manastır Askeri İdadisi'ne yani Liseye gidiyor. Tamam, liseye. Burada Fransızca eğitimi falan onları da alıyor ki onlar yatkın dil öğrenimine, değil mi? Tam bu olurken bir savaş var. Ne savaşı var? Döme Teke Meydan Muharebesi var. Mustafa Kemal lise öğrencisi olduğu için bu savaşa katılamıyor. İçimde ukde kalıyor değil mi? Sonra Harp Okulu, Harp Akademisi'nden değil mi? Mülazım evvel olarak mezun oluyor ve gene bir bilgi yarışması sorusu. Mustafa Kemal'in Harp Okulu'ndaki numarası kaçtır? bin iki yüz seksen üç. Tamam. Her yıl bu yapıldığında, şeyler alındığında bin iki yüz seksen burada, bin iki yüz seksen bir burada, bin iki yüz seksen iki burada, bin iki yüz seksen üç dediğinde bütün salon ayağa kalkar. Burada, kalbimizde, yüreğimizde derler. Tamam. Al bak, bunlar hep bak mülakat sorusu olarak gelir. Harbiye'deki numarasıymış. Bilin. Sonra buradan çıktıktan sonra ilk görev yeri neresi oldu? Şam beşinci Kolordu oldu. Niye? Çünkü paşam siyaset uğraşıyor yani, hani takip ediyor. Çünkü takip etmesen de olmuyor ki abim. Ya o tam cevcevli dönemin içine düşmüş değil mi? Siyasetle uğraşıyor. Olaylar Balkanlarda, Mustafa Kemal'in tayfa yallah nereye? Şam'a. Artık uzaklaştırılmışlar merkezden. Tamam. İlk görev yeri Şam, beşinci Kolordu soruldu. Bir cepte. İkinci bileceğin olay. Mustafa Kemal'im orada da rahat durmuyor. Boncuk gözlüm. Neyle uğraşıyor? Vatan ve Hürriyet Fırkası denen bir şey kuruyor. Öğretmenim, öğretmenim. Ben bunu karıştırıyorum. Neyle? İşte Hürriyet ve İtilaf'la. La kurban oldu mu? O damat Ferit'in kurduğu. Damat Ferit neyi kuruyor? Hürriyet ve İtilaf Fırkası. Onun içinde. La kurban oldu mu? Mustafa Kemal hiç itilaflı mitilaflı bir şey kurar mı la? Ne işi var la? Ne karışacak bir şey yok yani hani burada. Mustafa Kemal'in kuruyorsa vatan millet bayrak Sakarya, senin o güzel gözlerin var ya, bununla alakalı kurar. Anlaştık, ilk görev yeri burası. Sonra tarih sahnesine ilk çıktığı olay otuz bir Mart vakası veyahut da on üç Nisan olayı diye geçiyordu. on üç Nisan olayı değil mi? Yazamıyorum, yazdım. on üç Nisan olayı ikinci Abdülhamid'in tahttan indirildiğinde o harekat ordusunun içinde kim de var? Mustafa Kemal de genç bir yüzbaşı olarak var. Sonra Picardy manevraları. Bunu M E B'in sekizinci sınıfında bu L G S sınavında kardeşlere, yeğenlere sordular. Tamam, uzun bir paragraf. Picardy manevraları ne diye sormadılar la. Uzun bir paragraf verdiler. Tamam mı? bin dokuz yüz onda mı ne? Fransa'da bir tatbikat yapılıyor. Tamam. Mustafa Kemal de Fransızcası iyi olduğu için yanında birkaç genç subayla beraber, çünkü taktik ve strateji uz- uzmanı aynı zamanda Mustafa Kemal. Oraya o şeye, tatbikata gönderiliyor. O tatbikatta Mustafa Kemal etkili birkaç tane ne veriyor? Teknik, taktik bir şeyler veriyor. İşte Fransız generallerden Charles de Bouillon muydu? Kimdi? Geliyor. Ha o s'il vous plaît, enchanté, mon chanté, crème chanté. Oy Mustafa'm, oy Mustafa'm. Her şey iyi de o kafandaki olmasa diyor.
Mustafa Kemal'in kafasındaki fesiyle ne geçilmiş? Dalga geçilmiş burada. Bu Mustafa Kemal'in içine işliyor. bin dokuz yüz onda oluyor Fransa'da katıldığı tatbikat. Aradan yıllar geçiyor. bin dokuz yüz yirmi beşte Mustafa Kemal Kastamonu'da efendiler bu elimde görmüş olduğumuz başlığın adı serpuştur. Artık neyi takacağız? Şapka. Bunu takacağız diyor. Lengeli fetüler yok mu? Onlardan takacağız diyor. İşte bu paragrafı vermiş. Buna göre Mustafa Kemal'in bunu yapmasındaki hangi kişisel özelliği ön plandadır gibi azimi, kararlılığı kafaya koyduğunu yapıyor. Anlaştık. Böyle paragraf sorusuyla geldi. Şıkların içine atarlar. Tamam mı? Bilin. Sonra nereye geldi? Trablusgarp Savaşı'nda gönüllü olarak gitti. Derne Tobruk'ta orada komutanlık yaptı mı? Burada binbaşılığa yükseldi mi? Aha işte yan taraftaki görselde. Mustafa Kemal burada ne olarak geliyor? Mustafa Kemal buraya Trablusgarp'a, Trablusgarp, bunların hepsini sordu bak. Anlaştık. Buraya gönüllü olarak geldi. Gönüllü olarak geldi. Hatta Neta ismini kullandıydı. Gazeteci Şerif takma ismiyle bu bölgede halkı örgütleyip direnişe geçti mi? Bak Arap kıyafetli resimler. Anlaştık. Soruldu bunlar. Ondan sonrasında Trablusgarp Savaşı'nda Derne Tobruk'ta, sonra birinci Balkan'da yok. Şu arada Mustafa Kemal M E P kitabında da geçmiyor bu. Akdeniz Boğazı, Birleşik Kuvvetler, ne bilen Hareket Şube Daire Başkanlığı, ne bilen ne bilen ne de görev yapmış. Yani askeri işleri ezberleyeceğiz diye uğraşmayın. Rütbelerini ezberleyeceğiz diye uğraşmayın. Niye? Çünkü ezberleyemiyorum. Mülazım evvel, mülazım ahir, işte mirliva, mir... günümüzde onların karşılığı yok. Bir de paşamın o dönemki şartlarda askerlik gelişimi düzgün değil. Nasıl düzgün değil? Şöyle, şimdi atıyorum günümüzde işte teğmenlik beş yıl, işte üst teğmenlik üç yıl, yüzbaşılık dört yıl, işte binbaşılık beş yıl falan ya. O dönem öyle değil abi. Niye? E çünkü sürekli olay var. Al Trablusgarp Savaşı, Balkan Savaşı, Birinci Dünya Savaşı, cepheden cepheye. Yani Mustafa Kemal, Kazım Karabekir, Fevzi Çakmak o dönemki askerlerimizin rütbe gelişimleri daha hızlıdır. Tamam? Savaştan çıkıyor, rütbe alıyor. Savaştan çıkıyor, rütbe alıyor. Bir başarı var, rütbe alıyor. Yüksele yüksele gidiyorlar. Tamam? Bilin. Sonra ikinci Balkan Savaşı'nda şunu yıllardır bekliyorum. Bir sormadı, gitti şunu ÖSYM. İkinci Balkan Savaşı'nda birinci Balkan'da yok Mustafa Kemal'im. Değil mi? Birinci Balkan'da yok, ikinci Balkan'da var. Bolayır birliklerinin komutanıydı. Bolayır, haydi yavrum ağzın hayır. Neresiydi burası? Çanakkale. Yani Mustafa Kemal'in burada Çanakkale'yi yakından tanıdı mı? Dolayısıyla Birinci Dünya Savaşı'nda şeye görev almaya başladığında Çanakkale'ye görevlen, görev, görev, görevlendirildiğinde Alman general diyor ki Falkenhayn buradan gelecekler. İşte Moltke diyor ki işte şuradan gelecekler. Ne bilen ne oradan gelecekler diyor Mustafa Kemal. Hadi lan tereyağları buradan gelecekler diyor. Mustafa Kemal'in dediği yerden geldiler. Niye? Hem tarihini araştırmış hem de coğrafyaya hakim biliyor. Çanakkale'yi yakından tanıdığı yer ikinci Balkan'da Bolayır Birlikleri. Sonra Edirne'nin kurtarılışına katılıyor. Sonra beraberinde şunu da sordular. Tamam. Birinci Dünya Savaşı'ndan önceki görevi nedir diye sordular. Tamam. Bulgaristan'da Sofya'da ateşe militer. İşte oraya da Yeniçeri kıyafetiyle neye gidiyor? Baloya gidiyor değil mi? Ne diyeceğiz hemen? Anam yanlış yazdık. Hemen kalemi al. Şunu al. Ha. Bulgaristan'da Bulgaristan Sofya'da askeri değil mi? Ateşe militer. Ateşe büyükelçi. Militer. Military securitizan. Askeri askeri işte yani hani tamam mı? Askeri büyükelçi olarak görev yapıyor. Bunu sordular. Üstüne basarak söylüyorum. Bu olay nedir? Birinci Dünya Savaşı öncesinde Mustafa Kemal'in görevi neymiş? Nerede? Bulgaristan'da, Sofya'da askeri ateşe militermiş. Peki Dünya Savaşı'nın sonunda görevi ne? Dünya Savaşı öncesinde görev bu. Sonda ise, en sonda ise ne olacak? Yıldırım Orduları, Yıldırım Orduları grup komutanı olacak. İşte bunlar sınavlarda soruluyor. Rütbeyi değil işte. Bunları bil, görevlerini bil. Nerede var, nerede yok onu bil. Aa, bir de Mustafa Kemal. Şimdi geri gel. Geri gel. Şimdi Mustafa Kemal. Hayatındaki önemli şehirler. Selanik var mı? Var. Arkasından Manastır'da okudu mu? Okudu. E. Arkasından İstanbul'da okudu mu? Okudu. E. Beraber burada görev yaptı. Sonra görev yeri olarak nereye gitti? Şam'a gitti. Sonra Sofya'ya gitti. İşte burayı sekizinci sınıflar M E B'in kitabında Mustafa Kemal hayatındaki önemli şeyler diye buraları veriyor değil mi? Ama ÖSYM olanı sormaz. Olmayanı sorar. Soru: Mustafa Kemal nerede görev yapmadı? Cevabı veriyorum. Mustafa Kemal'in Bağdat'ta herhangi bir görevi var mı? Yok. Geçen senenin sorusu işte. Tamam. Böyle bilin, ezberleyeceğiz diye uğraşmayın. ÖSYM olanı değil neyi sorarmış? Olmayanı sorarmış. Anlaştık, bilin. Sonra Birinci Dünya Savaşı çıktığında hemen paşam cepheden cepheye koşturuyor. Osmanlı Birinci Dünya Savaşı'nda tam dokuz cephede savaştı. Bunun üçünde kim görev yapıyor? Mustafa Kemal'im paşam görev yapıyor. Hemen onu tahtaya gel. Şurada yazalım. Tamam. Hemen şuraya yazalım. Tamam. Şöyle bir hop Mustafa Kemal Paşam boncuk gözlüm kalp içine kalp içine aldım. Şöyle değil mi? Ha. Şimdi Birinci Dünya Savaşı öncesinde, bunlar çünkü klasik sorular. Tamam. Birinci Dünya Savaşı öncesinde görevi neydi? Bulgaristan'da, Sofya'da ateşe militerdi değil mi? Ateşe militer. Tamam. Peki Birinci Dünya Savaşı'nda nerede savaştı paşam? Birinci Dünya Savaşı'nda ise tam üç cephede savaştı. bir, iki, üç. Burayı kronolojik olarak bileceksin. Tamam. Burada her öğretmenin kendince bir kodlaması vardır. Benim kodlamam ise Çalı Kuşu Feride. Mustafa Kemal'in çok sevdiği bir roman. Yanından ayırmadığı roman. Kıymetli meslektaşlarım burayı çıkış çukuş çıks çuks çaks çoks neyse kodluyorlar ama kod kürek işine çok girme. Tamam mı? Yani niye biliyor musun? ÖSYM buraları kronolojik soruyor çünkü. Eğer kod yapacaksan bunu mutlak surette ne yap? Kronolojik yap. Peki ilk görev yeri neresi? Birinci Dünya Savaşı'nda. Birinci Dünya Savaşı'nda nerede savaştı? Çanakkale'de savaştı. Nerede? Anafartalar Grup Komutanıydı. Hatta Kemal yeri onun şeyiydi. Adli idari hakimlikte sordular. Mustafa Kemal işte Kemal yeri denilen yerde. Nerede diye? Çanakkale'deymiş işte bak. Bunları soruyor. Tamam. Bilin dediğimiz yerler bunlar. Arkasından Arıburnu, Conkbayırı neresi hepsinde var Mustafa Kemal. Sonra nereye katıldı? Sonra Kafkasya cephesine katıldı. Burada nereyi kurtardı? Muş ve Bitlis'i kurtardığı için Mustafa Kemal'e Osmanlı'dan ne verildi? Altın kılıç verildi. Bir sorsun herkes şişer. Soru: Mustafa Kemal'e hangi cephedeki başarısından dolayı altın kılıç verilmiştir? Çanakkale, Sakarya, Kafkasya, Hicaziye hepsini sağla. Atış serbest. Uçarsınız. Nerede almış? Kafkasya'da almış. Ve son olarak görevi de neresi? Son olarak görevi de Suriye, Filistin cephesinde. Burada <clears throat> cepheyi komutanları Almanlar. Tamam. Alman General Falkenhayn, işte Moltke, işte ne bilen ne. Tamam. Bunlar kaçınca cephe kime kaldı? Mustafa Kemal'e kaldı. Burada da Mustafa Kemal, hemen şuraya yazıyorum. Hemen şuraya yazıyorum. Birinci Dünya Savaşı'nın sonundaki görevi ise Suriye Filistin'de Yıldırım Orduları Yıldırım Orduları Grup Komutanı olarak değerlendirilir. Bak şunlara çok girme. üçüncü Ordu, beşinci takım, ikinci Kolordu, birinci manga, birinci tümen, birinci alay, birinci bölük, birinci tabur. La hangisini bileceksin? Bilemezsin. Anladın mı? Genel itibariyle budur. Anlaştık ve şimdi burası Çalıkuşu Feride, Çanakkale, Kafkasya, Suriye, Filistin. Değil mi? Ha, bir. Buradan sonrasında Mondros Ateşkesi imzalandı. Tamam. Bütün komutanlar nereye çağrıldı? İstanbul'a çağrıldı. Mustafa Kemal de on üç Kasım'da nereye geldi? Ee, İstanbul'a geldi. on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde İstanbul'a onlar da geldi. Şeyler de geldi. İtilaf donanması da geldi. Tamam mı? Oraya donam işte donanma aman donanmayla demirlediler. Mustafa Kemal onları gördüğünde o tarihi cümlesini söyledi. Ne dedi? Geldikleri gibi giderler dedi. Bak, geldikleri gibi giderler. Çanakkale'de, Sakarya'da, Lozan'da, orada burada değil. on üç Kasım bin dokuz yüz on sekiz İstanbul'un fiilen işgalinde söylenmiş. Ve onu iki bin yirmi beş A G S'de şöyle sordu. Saltanatın bittiği, Osmanlı'nın tamamen sona erdiği neyle ilk kabul edildi dedi. İstanbul fiilen işgal edildiğinde Osmanlı bitti. Tamam. Onu on üç Kasım'a geldiğimde not olarak zaten üstüne basa basa yazacağım. Ama geldikleri gibi giderin, Çanakkale'de olmadığını bil, benim için yeterli. Tamam. Arkasından devam etti. Mustafa Kemal bunu kabul etmedi. Samsun'a geçti. Havza, Amasya, Erzurum, Sivas kongrelerini yaptı. Milleti örgütledi ve bir ne başlattı? Diye bir kurtuluş savaşı başlattı. Sevri koydular önümüze, biz onu kabul etmedik. Aslanlar gibi doğuda, batıda, güneyde Kurtuluş Savaşı'mızı yaptık, değil mi? Peki Mustafa Kemal Kurtuluş Savaşı'nda nerede savaştı? Şuraya gel. Birinci kamerayı gelir mi? Geldi değil mi? Ha. Mustafa Kemal Kurtuluş Savaşı'nda hangi cephelerde, nerelerde savaştı? Bunları da bilin. Bunları da bilin. Bak abim, Kurtuluş Savaşı'nda batıda, doğuda zaten hep Kazım var. Tamam. Güneyde ise Kuvayi Milliyeciler var. Batıda düzenli ordu savaşacak değil mi? Birinci İnönü, arkasından ikinci İnönü ve Kütahya Eskişehir. Artık bunu parmak hesabıyla biliyorsunuz. Öğrendiniz galiba. Bütün Türkiye öğrendi değil mi? Bu üç savaşta komutan İsmet Paşa. Bunlar da komutan İsmet İnönü. Kütahya Eskişehir'den sonra tamam, ordu işte Sakarya Nehri'nin doğusuna çekildikten sonra Mustafa Kemal Paşam ne olarak çıktı? Mustafa Kemal Paşam Sakarya Savaşı'na Sakarya Savaşı'na başkomutan olarak çıktı. Ve seyirciler, klasik klişe şeyleriniz bak, sorularınıza, tamam mı? Mustafa Kemal ilk hangi savaşa başkomutan olarak çıktı? Sakarya Savaşı'na. Sakarya Savaşı'nda Sakarya isimli atından düştüğü için Gazi unvanını aldı. Aynı zamanda da e, şey tarafından, T M tarafından ne verildi? Mareşallik unvanı verildi değil mi? Sonra nereye gitti? Sonra Büyük Taarruza çıktı değil mi? Sakarya Savaşı'ndan sonra bak buraları önce sonra bunu bileceksin. Sakarya Savaşı'ndan sonra Mustafa Kemal ne ünvanı aldı? Gazi ve Mareşal ünvanını aldı değil mi? Şimdi şöyle bir soruyu yıllardır bekledim, hala gelmedi. Mülakatta sormuşlar ama askeri mülakatta sormuşlar, tamam. Mustafa Kemal hangi savaşa ilk kez hem başkomutan hem gazi hem de mareşal olarak çıkmıştır sorusunun cevabı Büyük Taarruz'dur. Ders notumuzda burası silinmiş. Büyük taarruzu hemen ders notunun altına ekleyiverin. Askerlik girişimini anladınız mı? Buradan sonra Yunan'ı karpuz kabuğu gibi denize döktük. Yukarıya doğru çıktık. Değil mi? Sonrasında hemen Mudanya Ateşkesi ve Lozan Anlaşması imzalandı. Sonrasında Cumhuriyet ilan edildi. Mustafa Kemal Paşam ne oldu? Cumhurbaşkanı oldu. Ölene kadar da dört dönem neyi yaptı? Cumhurbaşkanlığını yaptı. Aha, başarılarla dolu bir hayat. Onlarca savaş, onlarca kitap. Peki size soru. Mustafa Kemal'imin, Boncuk Gözlüm'ün benim en büyük eserim dediği nedir? Mustafa Kemal Paşa'mın benim en büyük eserim dediği nutuk değildir abicim. Atlama hemen nutuk diye, tamam. Nedir? Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bebin sekizinci sınıf kitabındaki ünite başlığı budur. Orta kameraya gel, tamam. Aha al nokta atışı bak. Bunları var ya bak askerin falan mülakatlarında soruyorlar. Bazen yaprak testlerde şeylerde falan geliyor. Bilin abim. Sorulduğu zaman da tak diye atanızla alakalı cevabı hemen verin. Tamam. Şimdi geldim akıllı tahtaya. Geldim. Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale Anafarta kahramanı, Kafkasya'da Muş Bitlis'i aldı. Suriye Filistin'de Yıldırım Orduları Grup Komutanı değil mi? Bir de savaş devam ederken şu da mesela bak ilginç bir detaydır. Tamam. Şu da ilginç bir detay. bin dokuz yüz on yedide Veliaht Vahdettin'le Almanya gezisine gitti. Bak abicim. Savaş devam ediyor. Henüz daha beşinci Mehmet Reşat başta. Ölmemiş. Tamam mı? Ve Vahdettin ise veliaht. Yani abisinden sonra başa o geçecek değil mi? bin dokuz yüz on yedide bir Almanya'ya gideyim diyor Vahdettin, bir bakayım ne var müttefiklerimizde ne var ne yok, bir yerinde bir teftiş yapalım diye giderken gittiğinde Veliaht Vahdettin'in yaveri kimdi? Paşamdı, Mustafa Kemal'di. Onlar birbirlerini eskiden tanıyorlar zaten. Anlaştık. Bilin. Hatta Mustafa Kemal rahatsızlanıyor, şey oluyor burada. Daha Doğru Dünya hikayesi anlatılır. Onlar birbirlerini yakından tanıyorlardı. Anlaştık, bilin. Peki beraberinde başka ne kaldı? Bir de başka şurada Sakarya'ya bir de neyi ekleyeceğim? Büyük taarruzu, başkomutanlığı ekleyeceğim. Böylece paşamla alakalı şey devam edecek. Sonra süreç devam etti. Cumhuriyet'in ilanıyla da Cumhurbaşkanlığını aldı. Ölene kadar da dört dönem. yirmi üç yirmi yedi, yirmi yedi otuz bir, otuz bir otuz beş, otuz beş otuz dokuzu göremedi. İşte dördüncü dönemin üçüncü yılında vefat etti. Paşamla alakalı genel bilgiler bunlar. Daha işte şeyleri, Hayatındaki etkili olan yazarlar, işte tarih öğretmenleri falan, onları ilerleyen süreçte inkılapların içinde ayrı bir Mustafa Kemal köşesi yapacağım. Orada söyleyeceğim. Gazeteci Şerif soruldu. Tamam. Aha, Yeniçeri kıyafetiyle gittiği bu da soruldu. Askeri ateşe müliter diye. Ve bu Mustafa Kemal ne yapıyor? Bak var ya bak işte yok Türk düşmanı, Osmanlı düşmanı diyenlere tokat gibi de bir cevaptır. Paşam maskeli baloya gittiğinde tamam oraya abicim Batman olarak gidebilirdi. Zorro olarak gidebilirdi. Iron Man, işte ne bileyim Örümcek Man, Zıkkım Man, ne bileyim ne man, ne mi Watchman falan diye gidebilirdi. Yeniçeri kıyafetiyle gidiyor. Hatta kendisi ve yanındaki hanımla beraber e, balonun kral ve kraliçesi seçiliyorlar. Al sana yeni konu yüklendi. Yaz bakalım Google'a. Kimmiş Mustafa Kemal'in gittiği? Kimmiş o büyük Bulgar Büyükelçiliğindeki generalin kızı? Nasıl Nutuk'ta gönlümün yarısı Sofya'da kaldırdı yazdırmış yengem. Tamam. Açın bakın bakalım. Tamam. Paşam aha al. Kardeşim Osmanlı'nın subayıydı ya işte. Al. Ömrü de neyle geçti? Cepheden cepheye, savaştan savaşa geçti ama hiç hanımdan yana yüzü gülmemiş paşamın dedim. Şimdi abdestinizi alın gelin. Tamam. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı ile cepheden cepheye savaşmaya gideceğiz. Haydi sonraki ders görüşmek üzere. Haydi bakalım.